Her şey insanın hizmetinde. Merhaba çocuklar. Ben Güneş. Dostlarım bana Neşeli Güneş der. Neden öyle dediklerini merak ediyor musunuz? Allah beni siz çocuklara ve diğer insanlara faydalı olayım diye ışıl ışıl ve sımsıcak yaratmış. Bu da beni çok mutlu ediyor ve neşelendiriyor. Peki sizlere nasıl mı faydalı oluyorum? Güçlü ve parlak ışıklarım sayesinde karanlıklarda kalmayıp işlerinizi en kolay şekilde hallediyorsunuz. Sıcaklığım sayesinde ise ısınıyorsunuz ve donmaktan korunuyorsunuz. Bunların yanında çiçekler, meyveler, sebzeler yetiştirmenizde size yardımcı oluyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Damlası. Bulutlarda saklı binlerce yağmur damlasından biriyim. Allah bizleri de sizlere faydalı olalım diye yaratmış. Binlerce damla toprağa düşüp sizin için gerekli olan ekinleri, ağaçları, sebzeleri suluyoruz ve büyümelerini sağlıyoruz. Bunun yanında şarıl şarıl yağarak tabiatı temizliyoruz çocuklar. Böylece sizler daha temiz bir ortamda yaşıyorsunuz. Merhaba çocuklar, ben Ayçiçeği. Bazıları bana güne bakan der. Neden mi? Çünkü güneş ne taraftaysa ben de o tarafa doğru dönerim. Sarı yapraklarımın çevrelediği çekirdeklerimde sizler için ne faydalar saklıyorum bir bilseniz. Vitamin açısından zengin, bol enerji veren, besin değeri yüksek, lezzetli çekirdeklerimden mutlaka yemişsinizdir. Aynı zamanda yemeklerimizde ve pastalarımızda kullandığımız sıvı yağ da onlardan elde edilir. Merhaba çocuklar. Ben de Portakal. Bir bilseniz size ne çok faydalarım var. Soğuklarda direncinizi artırarak sizi hastalıklardan koruyayım, hasta olduğunuzda da çabucak iyileşmenize yardımcı olayım diye Allah beni bir kış meyvesi olarak yaratmış.
Bunun yanında içimdeki vitaminler sizin büyümenize ve güçlenmenize yardımcı oluyor. Tadım ve kokum öyle güzel ki bol bol yemenizi tavsiye ederim. Allah bu dünyayı ve üzerindeki her şeyi biz insanlar için yaratmıştır çocuklar. Her şeyde bizim için çeşit çeşit faydalar vardır. Mesela Allah demir madenini pek çok alet, araç ve evlerimizin yapımında kullanmamız için yaratmıştır. Mesela ütü, soba, araba, saat, tamir aletleri gibi. Çocuklar, Allah eğer kurbağayı yaratmasaydı şu an gökyüzünde metrelerce kalınlıkta bir sinek tabakası oluşurdu. Bu nedenle bizler için bu kadar çok faydalı ve şeyler yaratan Allah'a bol bol şükretmeliyiz. Allah'a emanet olun çocuklar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ücretsiz abone olarak yeni video